Herkese selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yine sınav var. Yine sıkıntısız, dertsiz, tasasız. Umarım H E S kodunu tekte anlar abla. <laughs> Geçen videoda üç dört kere sinir krizi geçirttirdi bana. Şimdi bir ileriden. Buradan bir arkadaşı alacağım. Öyle geçeceğim. Düşlerimin ülkesi bura. Çekirdek ve ayran. Uuu, ya abi bak şu sağa doğru yatma olayı olmasa, tamam mı? Çünkü her an sürtecek diye. Oha, ne yapıyorlar lan? Her an sürtecek diye dostlar çok yatıramıyorum, gaz veremiyorum. Yani bir şey olursa da düşük hızlı olsun diye cesaret edemiyorum. Na na na. Ulan arkada polis mi var? Ee, yokmuş. Oh. Sınavlar iyi gidiyor. Son sınıfız diye hocalar olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ee, sınava girmeden önce yani böyle nereden çıkacaklarına dair. Öyle de başka bir bir şey yok okulla alakalı. Ne ne ne. Vay be, S D yirmi. T bizim oraya gidiyorsun. Dun dun dun. Egzozumuz hala motorda. iki saniyeden bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Şimdi bu durakta değil. Bu değil. Burası değil. Orası değil. Şurası değil. Nerede lan bu? Evet dostlar, biraz şeyi geçmişim ben. Alacağım yeri geçmişim. Of, M T yedi. Huh.
Evet. O ne? Bilmiyorum ama güzel sesi var. O kardeşi de gidiyor. Heh, gördüm. Yalnız bu geç gelme parası beş lirayken normal yolculuk on lira alayım bundan. Arkadaş bekletti ya. iki üç dakika beş dakika. Yola da çıkmamış. Bundan on lira alınır. Dın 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 dın. Kafasına bere de almamış. Almış mı? Hadi atla yola ya. Bak yürü. İnsan az koşturur ya dostlar. Ben bundan on beş lira da alabilirim. Arkadaşlar yani motor olsa tamam da abla yaya öncelikli ya. Hani motor olsa motor öncelikli de. Melisa on lira alacağım senden. Senden on lira alacağım. E, götürme parası.
Yo.
Evet.
Senin Biliyor musun sen?
Yo. Evet. Sınava çalıştın tabii sen, ben gidip orada çalışacağım.
on dakikada mı?
Yarım saatte çalışırım ben ya. Bere almadın mı?
Hayır. Biraz yavaş gidersen.
Aferin. Bekle, çantada bere vardı. Bereyi tak da. <laughs> Anasını satayım, çanta nasıl yürünür? Sende çanta yok mu? Ha, varmış. Bu yardımcı da olmuyor ya. İyi dostlar, on lirayı kaptık. on lira yoksa yarı yolda bırakırım. E nasıl gidiyor?
Ya ne yaptın sabah? Var ya.
Sabah videoyu düzenledim. Dayıma işte dayım gelmişti geceleyin. Şey dedi, yarın toplantı olacak dedi. Amcan gelmez otele dedi. dokuzda mı ne toplantı varmış. Ben de ondan gitmedim işte, Sadık'ın yanına gittim. Bir dakika durdum durmadım.
Niye durmadın?
Ney?
Niye durmadın?
E, geç kalıyorum diye.
Ha, oradan mı geldin?
Aynen. Bir de birinden borç alacaktım da vereceği vardı birinin bana. Onu aradım. O da işte cuma gününü vereyim falan filan dedi. Arabaya baksana, çok güzel kaplamışlar. Ama biz ona yetişemeyiz bu motorla. <laughs> Eee on lirayı peşin mi vereceksin, taksit mi vereceksin?
Öyle bir dünya yok. Sorma da ver.
Arkadaşlar yani Uber taksiciliğe ayıp yani, ayıp ettin şu an, saygı yok. Bize şöyle bir Boğaçay manzarası. Antalya güzel şehir ya. Seviyorum. Ben bir buff alayım kafama da, şu saçlar hep öne gidiyor, gözüme giriyor, bir şeyler oluyor, iyice uzadı. Bugün bayram çocuklar. Şimdi bunda kask da yok. Burada da Yunus çok oluyor. Umarım korktuğum başıma gelmez. Şom ağzımı açtım videoda. Ah, hadi bakalım. Dun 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 dun.
Kendi kendine koş.
Evet. Normalde taksiciler basar. Bu abi bayağı rahat. Dostlar yavaş gideyim diyorum da yavaş gitsem şu aralara bir yerlere sıkışacağım. O yüzden hızlı gidiyorum. Bir de evden de geç çıktım ya. Sınava bir yarım saat falan kaldı. Yetişiriz de. Abi yine bir sınava yetişme facia şeyi.
Evet, önümüze atladı. Motorcuya saygı yok. Evet, taksici de. Yok, araba güzel kaplama. Yetiştik. Evet arkadaşlar, C G'yi hor görmeyin. Ya bu arada diğer motorlar geliyor böyle. Yanımdan geçiyorlar böyle hava atarak şaşalı maşalı. Abi yüzlük orijinal motor. Benim motorumda ne karbüratör oynanmış ne bir şey oynanmış. Orijinal motorum var. Gitmiş yüklü adam geliyor yanımda alagaz veriyor. Geçiyor duruyor geçiyor. Yani yapmayın böyle ya. Şimdi adam yükletmek için de ayrı para verdi, ben yüklettim, yüklü sürüyorum falan filan hesabı herhalde bana. Bak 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 bak. Sinyal yok sinyal. İşte motorun gözünü seveyim ya. Abi aralardan sıyrılıyorsun gidiyorsun. Hani trafikte beklemiyorsun ya. Arabadayken böyle kanser oluyorsun ya. Önüne aniden atlıyorlar, şey yapıyorlar falan fistan. Arkadaşlar bu Uber'ki yolculuğumuzda arkadaki vatandaş pek muhabbete dahil olmadı. Gerçi muhabbete pek ben sokmadım. Evet. Soruların hepsini ezberledin mi?
Ne?
Soruların hepsini ezberledin mi?
Hayır.
Niye? Ha?
Neyden bahsediyorsun?
Kimyadan diyorum, ezberledin mi hepsini?
Aa, Sonra
Soruların hepsini çözmüşsündür ama.
ee, iki tane kaldı.
Bir iki tane kaldı.
İki tek.
Ha. Araba, arkadaşlar arabanız ne kadar da güzel olsa o trafik işkencesinde bekleyeceksiniz kardeşim dört tekerseniz. Hop bidik. Tubuduk tubuduk. Bana bak. Bugün güvenlik alırsın umarım. Annen. Bu Yunus mu? O ne öyle? E hala peşin mi taksit mi bir şey demedin. Ha? Evet arkadaşlar, bunu okula sokmayacağım. Parasını vermedi. İstediği yere götürmeyeceğim. Uzakta bir yere sallayacağım. Bugün erken kalkın çocuklar. Direkt okula mı gideyim, parka mı duracaksın? Ben direkt okula gideceğim. Geç teyzeciğim geç. Şu.
Abi taksiciler bile değişik sürüyor, benim şeyi karkur ettiriyorlar. Bugün erken kalkın çocuklar. Bugün erken kalkın çocuklar.
Niye mi?
İyi.
Ne ne? İnsanlık sorunu.
Evet, parayı vermeden kaçma bak. D. Denizli'nin D'si. dört. K. Evet. üç. doksan beş. otuz bir. on beş. Oh. Bugünkü videonun da burada sonuna geldik dostlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yarın da farklı birini alırım. Yine devam ederiz. Hoşçakalın. Bay bay.